Ben Büşra Elvanoğlu, ajanda ile günün gelişmelerini aktarıyorum. Gaziantep'in Karkamış ilçesine terör örgütü YPG-PKK mensuplarınca Suriye'nin kuzeyinden 5 roket atıldı. Saldırıda 3 kişi hayatını kaybetti, 10 kişi yaralandı.
Gaziantep'in Karkamış ilçesine terör örgütü YPG-PKK mensuplarınca Suriye'nin kuzeyinden 5 roket atıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu saldırıda biri çocuk, biri öğretmen, 3 kişinin hayatını kaybettiğini bildirdi. Gaziantep'in Karkamış ilçesine terör örgütü YPG-PKK mensuplarınca Suriye'nin kuzeyinden 5 roket atıldı. Saldırıda 3 kişi hayatını kaybetti, 10 kişi de yaralandı. Terör örgütü YPG-PKK üyelerince atılan 5 roket ilçe merkezinde bir lise ve 2 evle Karkamış sınır kapısı yakınlarında bir tıra isabet etti. Olay yerine çok sayıda ekip gönderildi. Saldırının ardından alev alan tır bölgedeki itfaiye ekiplerince söndürüldü.
Fırında çalışıyorduk. Bir anda patlama sesleri duyuldu. İnsanlar bağırmaya çağırmaya başladı. Okuldan yangınlar, kıyametler koptu.
Çoluğumuzu çocuğumuzu zorla gittik okuldan aldık.
Yani devletimizin buna bir anda çare bulması lazım. Hava harekatı boş. Yerden karara süpürmek lazım bunları. Yerden süpüreceksin, bir tane bırakmayacaksın.
Suriye'nin kuzeyinden terör örgütü YPG-PKK mensuplarınca 20 Kasım tarihinde de Kilis'teki Öncüpınar sınır kapısı bölgesine roket atılması sonucunda bir asker ve 7 polis yaralanmıştı. Terör örgütü mensuplarınca 20 Kasım akşamında Gaziantep'in Karkamış ilçesine atılan 4 roketse boş alana düşerek zayiata neden olmamıştı.
Gece de Gaziantep'e atıldı sınır bölgelerine. Ancak herhangi bir isabet almamıştı. Fakat bugün tam öğlen üzeri Yine sınır ötesinden bir havan atıldı ve bizim ilk tespit edebildiğimiz kadarıyla 3 havan atışı gerçekleşti. Ve ardından bunların yerleşim yerine isabet edenler oldu. 6 yaralımız vardı ve onlar hastaneye intikal ettirildiler. Maalesef ilk aldığımız bilgiler çerçevesinde 3 vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunlardan bir tanesi de çocuk, bir tanesi öğretmen, yerleşim yerine isabet eden, mahalleye isabet eden bir havan sonucunda öyle bir kaybımız söz konusu. Şu anda yaralılarımız var. Onlar da hastanelerde tedavilerine devam ediyorlar. Milletimize şunu söylemek isteriz. Dün gerçekleştirilen ve terör örgütünün büyük kayıplar verdiği bu operasyondan sonra buna yönelik gerçekleştirilen saldırılara da cevabı en güçlü şekilde verilecektir. Ve bu konuda da gerekli bütün adımlar atılacaktır. Terör örgütüne hem sınırımız içerisinde hem de sınırımızın dışında herhangi bir hayat şansı verilmeyecektir. Tekrar geçmiş olsun dileklerimi, başsağlığı dileklerimizi iletmek istiyoruz ve olay henüz daha yeni. Ben ilk bilgi olarak arz ettim. Ondan sonrasını inşallah geniş bir şekilde kamuoyuyla paylaşacağız.
Sayın Bakan, çocuk ve öğretmen dediniz, bir okul mu acaba?
Değil, okul değil. Yani okulun bahçesine bir şey geldi, atış geldi ama ilk aldığımız bilgiler çerçevesinde bir çocukla bir öğretmen ve bir mahallede ağır yaralı olan bir vatandaşımız hayatını kaybetmiş oldu.
Var, okulun bahçesi. Arkadaşlar, Sayın Bakanımız da bahsetti. Maalesef o roket saldırıları okullarımıza da isabet etti. Nigar Tiryakioğlu çok programlı Anadolu Lisesi'ne isabet eden roket saldırısı var. Aynı zamanda top atışlarının yaratmış olduğu basınçtan dolayı da Kocatepe İlkokulu ve Karkamış Anaokulu'nun sınıf camlarında kırıklıklar tespit edildi.
Sayın Bakanımız bahsetti, 3 tane şehidimiz var, 10 tane yaralımız var. Şehitlerimizden bir tanesi öğretmenimiz, sınıf öğretmenimiz Ayşenur Alkan'ı kaybettik. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum.
Konya'da kontrolden çıkan otomobil tahliye kanalına uçtu. Sabah saatlerinde meydana gelen kaza saatler sonra fark edilirken kazada 3 kişi hayatını kaybetti. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Konya'da kontrolden çıkan otomobil tahliye kanalına uçtu. Sabah saatlerinde yaşanan kaza saatler sonra fark edilirken kazada 3 kişi hayatını kaybetti. Kaza Konya-Aksaray Karayolu'nun 35. kilometresinde yaşandı. Aksaray'dan Konya istikametine seyir halinde olan Mazlum Sarı idaresindeki otomobil bariyerlere çarpıp refüjdeki boşluktan yakındaki arıtma tesisinin su bulunmayan tahliye kanalına uçtu. Aracın köprünün altındaki kanalda kalması sebebiyle kazayı fark eden olmadı. Kazayı saat 14.40 sularında fark eden tesis görevlileri 112 acil çağrı merkezine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık, itfaiye ve polisle jandarma ekipleri sağlık ekipleriyle birlikte çalışarak araçta kontrol yaptı. Ve yapılan kontrollerde araç sürücüsü Mazlum Sarı, araçta bulunan Besime Sarı ve Şehribani Taş'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Jandarma ekiplerinin olay yerindeki incelemesinin ardından kazada hayatını kaybeden 3 kişinin cansız bedenleri otopsi yapılmak üzere Konya Şehir Hastanesi morguna gönderildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Mersin'de iki arkadaşıyla birlikte kaldırımda yürüyen Hatice Aslan yoldan geçen motosikletten atılan cisimle yere yığıldı. Hastaneye kaldırılan ve gözü zarar gördüğü için gözünü kaybetme riskiyle karşı karşıya olan Aslan, şahısların yakalanıp gerekli cezayı almasını istedi.
Mersin'de yolda yürüyen 3 genç kızın yüzüne doğru bir cisim atan motosiklette bulunan 2 kişi güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Şüphelilerin atmış olduğu cisim nedeniyle yüzünden ağır yaralanan genç kız, şahısların yakalanıp gerekli cezayı almasını istiyor. Olay Hüseyin Okan Merzeci Bulvarı üzerinde yaşandı. Kaldırımda yürüyen 3 genç kıza yaklaşan motosikletli 2 kişi kızlara doğru bir cisim attı. Atılan cisim Hatice Aslan'ın gözüne isabet ederken olay yerinden motosiklet uzaklaştı. Cismin çarpmasıyla gözünden ağır yara alan genç kız arkadaşları ve çevredekilerin yardımıyla hastaneye götürüldü. Hastanede tedavi altına alınan Hatice Aslan ve ailesi motosikletten cisim fırlatan kişilerin bir an önce yakalanarak gerekli cezayı almasını istedi.
Ambulans hastaneye götürüldüm. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi'ne. Hastanede göz doktorunun yaptığı muayene ile korneamın zarar gördüğünü söylendi.
Biz bugün Mezitli Karakolu'na ifade vermeye gittik. Olay faillerinin kesinlikle cezasını almasını istiyorum. Kamuoyundan sesimi duyurmalarını talep ediyorum. Hiçbir kadın sokakta rahatça yürüyemeyecek mi? Yani biz bunları neden yaşıyoruz? Bütün kadın hakları savunma, destekleme yerlerinden arkamda durmalarını talep ediyorum.
Adana'da terör örgütü FETÖ soruşturmasında 75 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Adana merkezli 7 ilde şafak vakti gerçekleştirilen operasyonla çok sayıda şüpheli gözaltına alındı.
Adana Cumhuriyet Başsavcılığı'nın terör örgütü FETÖ hakkında yürütmüş olduğu soruşturmasında 10 aylık teknik ve fiziki takip sonucunda 75 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Adana, Gaziantep, Ordu, Mersin, İstanbul, Ankara ve Bursa'da şafak vakti terör örgütü FETÖ'ye yönelik baskınlar yaptı. Baskınlarda yakalanan şüpheliler adli tıp birimindeki sağlık kontrollerinin ardından sorgulanmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Gözaltına alınan kişilerin örgütün içerisinde iki farklı grubun sohbet ve toplantılarına devam ettikleri, firari durumdaki örgüt mensuplarına sahte kimlik ayarlayarak illegal yollardan yurt dışına çıkışlarını organize ettikleri, örgüt mensuplarının öğrenci evleri kurma çabası içerisinde oldukları, mütevelli heyetleriyle örgüte finans sağladıkları, yakalama emri bulunan örgüt mensuplarına gaybubet evi ayarladıkları ve sosyal medya aracılığıyla örgüt tabanını diri tutmak ve örgüte yeni eleman kazandırmak için propaganda yaptıkları belirlendi. Operasyonlarda evlerde yapılan aramalarda F serisi 1 dolar ve FETÖ kitapları ele geçirildi.
Mersin'de Erdemli ilçesine bağlı Sinap Mahallesi İnoluk mevkiinde bir otomobilin yaklaşık 150 kilometrelik uçuruma yuvarlandığı kazada 3'ü çocuk 4 kişi yaralandı.
Mersin'de bir otomobil yaklaşık 150 metrelik uçurumdan yuvarlandı, 4 kişi yaralandı. Kaza Erdemli ilçesine bağlı Sinap Mahallesi İnoluk mevkiinde yaşandı. Tülay Çiftçi idaresindeki otomobille rampa aşağı inerken direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yoldan çıkan otomobil yaklaşık 150 metrelik uçuruma yuvarlandı. Ters dönen otomobilde sürücüyle 3 çocuğu yaralandı. Yaralılar vatandaşların da yardımıyla ekipler tarafından çıkartıldı.
Araya koydum, o da tutuşur diye korkuyorum manifolddan. Gazlığa koydum araya, kulağa mulağa yanıyorum diyor çocuk. Şey ısıdık ya motor.
Allah'ım korudu ya. Akuyu makuyu kopardık ama zor koptu.
4 yaralı ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Toroslar ilçesine bağlı Çağdaş Kent Mahallesi'nde esnaf ziyareti yapıp esnafların taleplerini dinledi.
Hayırlı işler. Saatler olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Merhabalar. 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 Nasıl işlerimiz? İyi misiniz? İyiyiz biz de. Esnafımıza bir merhaba edelim istedim. Var mı diyeceğiniz bir şey bana? Hadi. Nereden buldunuz bunu?
Aa, kim verdi kız onları size?
Belki de başkan hediye etmiştir. Belli mi olur? Teşekkür ediyorum. Ne var ya? Nasılsınız? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Toroslar ilçesine bağlı Çağdaşkent Mahallesi'nde esnaf ziyareti yaptı, vatandaşlarla selamlaştı ve sohbet etti. Çağdaşkent'te dükkanları tek tek ziyaret eden ve esnafa hayırlı işler dileyen Başkan Seçer, onların taleplerini de dinleyerek sohbet etme fırsatı buldu. Esnaftan ve vatandaşlardan gelen talepleri can kulağıyla dinleyen Başkan Seçer, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin gerek kent genelinde gerekse de Toroslar'da yapmış olduğu hizmetler hakkında bilgi verdi.
Zihniyeti doğrudur, çok doğru çekiyorlar. Şu anda zaten yanlış siyasetlerimizde, yanlış ekonomistlerimizi seçmesinden dolayı hep en büyük
Zaten doğru adamlar olursa ekonomi kötü olur mu?
İşte hani şimdi dedi ki benim gözlerim ışıl ışıl olduğu sürece biz suçlu yapamayız.
Çağdaş genç, dinamik berberler burada başkanım.
Yakışıklı.
Sıhhatler olsun. Başkanım hoş geldiniz.
Berberleri. Merhaba, merhabalar, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Sizler de iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Nasıl işlerimiz? Sadece su mu?
Su ve tüp var.
Geride kalan sürede olması gereken ve vatandaşların beklentisi olan hizmetlere ağırlık verdiklerini ve bundan sonraki süreçte de aynı mantıkla hareket edeceklerini belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, vatandaştan gelen talepleri tek tek not aldırdı.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İyiyim, iyiyim. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Ben de esnaflarımıza bir merhaba edeyim diye geziyorum.
İyisiniz inşallah. İyi yaptınız, teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hamdolsun. İdare ediyor.
İyi.
Rabbim bundan geri koymasın.
Var mı yapacağım bir şey söyleyeceğim?
Teşekkür ederim.
Kadınlar Basketbol Süper Lig'de Çukurova Basketbol deplasmanda 6'da 6 yapan Galatasaray'a konuk oldu ve rakibini rahat bir oyun sonrası 68-54 mağlup etti.
Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde Çukurova Basketbol deplasmanda 6'da 6 yapan Galatasaray'a konuk oldu ve rakibini rahat bir oyun sonrası 68-54 mağlup etti. Bu galibiyetle Çukurova averajla liderlik koltuğuna oturmuş oldu. Çukurova'da Devanna Bonner 18 sayı, Jonquel Jones ve Gökşen Fitik 14'er sayıyla oynarken karşılaşmanın en skorer ismi 19 sayıyla Galatasaray'dan Putneni oldu. Çukurova Basketbol'dan Jonquel Jones ayrıca 14 reboundla maçın en değerli oyuncusu oldu.
İkincilik Beyaz Grup'ta mücadele eden ve maddi anlamda zor günler geçiren Tarsus İdman Yurdu İstanbul'da Esenler Erok Spor'a 2-0 yenildi ve düşme potasına yaklaştı.
İkincilik Beyaz Grup'ta mücadele eden ve maddi anlamda zor günler geçiren Tarsus İdman Yurdu İstanbul'da Esenler Erokspor'a 2-0 yenildi ve düşme potasına yaklaştı. Ligde 14 maç sonunda 18 puan toplayan Tarsus, İstanbul deplasmanına da sorunlu gitmişti. Yaklaşık 16 saat otobüs yolculuğu yapan takım maç saatine kadar yeterli dinlenmeden sahaya çıkmak zorunda kaldı. Tarsus İdman Yurdu bu mağlubiyetle birlikte 18 puanda kaldı ve düşme potasıyla arasında sadece 3 puan kaldı. Tarsus İdman Yurdu haftaya evinde Ankara Spor'u konuk edecek.
Futbol severlerin heyecanla beklediği Dünya Kupası ev sahibi Katar'ın Ekvator ile oynadığı açılış maçıyla başladı. İlk kez bir Arap ülkesinde düzenlenen dev turnuvanın finali 18 Aralık'ta yapılacak.
2022 Katar Dünya Kupası resmen başladı. Ev sahibi Katar'la Ekvator arasında oynanan karşılaşmayla başlayan şampiyona Ekvator'un Katar'ı 2-0 yenmesiyle sonuçlandı. Ekvator'un golleri 16 ve 31. dakikalarda Fenerbahçeli futbolcu Enver Valencia'dan geldi. Valencia'nın bir golü ise ofsayt gerekçesiyle sayılmadı. Binlerce spor severlerin yer aldığı tribünlerde renkli görüntüler oluşurken açılış seremonisi ise çok konuşuldu. Kılıçların çekildiği açılışta spor severlerin de tepkisi vardı. Tribünlerde ise maç devam ederken bazı Katarlı ve Ekvatorlu taraftarlar arasında gerginlik yaşandı.
3. Lig 1. grupta yer alan Yeni Mersin İdman Yurdu evinde Hacettepe 1945 Spor'u ağırladı.
3. Lig 1. grupta yer alan Yeni Mersin İdman Yurdu evinde Hacettepe 1945 Spor'u ağırladı. Mersin İdman Yurdu karşılaşmayı 2-0 kazanırken goller Umut Aydın ve Abdurrahman Emek'ten geldi. İkinci sıradaki Karşıyaka'nın Ağrı deplasmanında puan kaybettiği haftada Mersin İdman Yurdu en yakın rakibine 8 puanlık fark atmış oldu. Yeni Mersin İdman Yurdu haftaya deplasmanda Karaköprü Belediyespor'a konuk olacak.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün gelişmeleriyle ajandada görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.